9480 vereyim.
Reza var.
Ondan sonra para kazandıkça sana öderim hacım. Olur mu?
<chuckles>
Taksit taksit.
Evet arkadaşlar.
Ya da Mehmet şey yapalım. Kediyle takas yapalım. Evet.
Hacım bir dur, giriş yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bugün Lera Roleplay'deyiz.
Senin girişin hacım ya.
Arkadaşlarımızdan Zaver Memoli var.
Eski eski.
Bir de Enes var kardeşim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet. <laughs> En son nerede çekmiştik?
Yeni Metin Esposito TG'si.
Evet. Evet. Bayağı önceden çekmiştik Zaver'lerle. Abi düğün var, oraya gideceğiz de bir saattir gidemiyoruz. Adamlar bak sol üstte bak tek sıra falan yazıyorlar. Gidelim hadi ufaktan gel. Şimdi biz bu sunucuya yeni başladık. Öyle kafamız yani şu an bizim bir düşüncelerimiz var. Onlar olana kadar abi burada Lera'da takılıyoruz. Siz de gelebilirsiniz.
Ama amına koyayım ya.
Aman aman oğlum.
Şuradan bir arabayı tamir ettireyim hacım. Beni sıçtı araba.
Enes ne yapıyorsun? Dur hacım siz gelin de ben dönerken katılayım ya. Benim burada FPS'im çok düşüyor ya.
Hacım tamir yapmaya...
Oha Zaver.
Amına koyayım.
<chuckles>
<laughs> Araba madar oldu araba.
La İGS'ye gelin la, düğün var burada.
Zaver arabayı
Burada arkadaşlar şu an büyük ihtimal müzik çalıyordur da.
Umut.
Şimdi şey yeriz.
Mehmet hacım para ver, para ver diyeceğim.
Gelinle damada
Boşluk ID, benim ID'mi yazacağım.
para saçar.
Kaç lira para saçacağım amına
Evet arkadaşlar şu anda saçıyorum. Şehrin en zengini olarak.
Var.
<laughs> Aynen.
Alkışlar.
2000 lira gönderdim Zaver.
5 lira gönderdim hacım.
<laughs> Oğlum TC Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yazıyor lan adamın üstünde. Buradan bir daha sağ yap.
Aha benim araba burada.
Benden araba burada.
Bir daha bir daha dur, bir daha sol yap.
Ha, sonra
Git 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 git. Sağ yap bir daha.
Ya Enes zaten.
Ha. Git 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 bak araba simgesini oradan, ha buradan sol yap.
Vallahi soracağım sana.
mekanik ya, burada mekanik yazıyor.
Hacım hepsi mekanikte bunların. Adamlar iş yerine sahip çıkmıyor. Bu ne oğlum?
Hacım. Konar mekanik. Konar mekanik.
Ha bizim yer işte. 5 milyon var dedim. Oysa ki 500 bin var.
Kaç milyon var?
500 bin. Ben buna geri PM atarım.
Hacım bir de mekaniğe gidelim.
Mekanik
Daha ekran dondu
Allah nerede?
yok işte, yok.
ya.
Zober yok. Evet arkadaşlar.
Oy mükemmel.
Bugün bu videonun sonuna geldik. Bir aydır falan video atmıyordum. Zaverlerle oynarken dedim hadi bir video açam. İnşallah eğlenmişsinizdir. Biz eğlendik.
Nasıl var?
Aman dur bir dakika, çok kasıyor.
Kötü kıvrık değil mi?
Hacım bu araba benim olsun lan. Bu araba çok güzel. Değiştirem arabayı.
Zaver Lera
Drift at.
Güzel.
Roleplay beğendin mi hacım?
Kedi.
Beğenmedim amına koyayım. Oynayan adam yok.
<laughs>
<laughs> Biz oynuyoruz.
<chuckles>
Düğün yapıyorlar, ertesi gün AFK. Mehmet ne yapıyorsun? Arabanın amına koysun. Tamir et diye verdik sana ya.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben kapatıyorum abi. Karpuz mesle falan yapacağız. Şu an 70 kişi falan oynamak isteyen varsa Lera'ya gelebilir.
O bayağı.
Hoşça kalın. Bay bay.